Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Tozkoparan İskender Gölge, TRT'nin dijital platformu Tabi'de yayınlanan macera türündeki Türk internet dizisidir. Tozkoparan İskender'in devamı niteliğinde olan dizi, ilk bölümüyle 7 Mayıs 2023 tarihinde yayınlanmıştır. Dizinin oyuncu kadrosunda Leya Kırşan, Çağan Efe Ak, Tuananaz Tiryaki, Cemrehan Karakaş, Yağız Kılınç, Deniz Erayvaz, Berat Efe Parlar gibi isimler yer almaktadır. Biz de dizideki oyuncuların gerçek kardeşlerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Alperen Efe Esmer 2007 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 15 yaşındadır. Ezo Sunal'ın sunduğu Güldür Güldür Show çocuk programında yer almıştır. Ardından Bizim Köyün Şarkısı, Müsaadenizle Büyükler, Can Dostlar, Gamonya Hayaller Ülkesi, Sesli Güldüm gibi yapımlarda da oynamıştır. Şu anda ise Tozkoparan İskender Gölge dizisinde Bora karakterini canlandırmaktadır. Başarılı oyuncu aslen İstanbulludur. Batuhan Ege Esmer isminde bir abisi bulunmaktadır. Ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Yağız Kılınç 2007 yılında İstanbul'da doğmuştur. İlk oyunculuk deneyimini 2015 yılında Yaktın Beni filminde canlandırmıştır. Bu dizide Burak rolüne hayat vermiştir. Ardından Aşkın Kanunu, Klavye Delikanlıları ve Ufak Tefek Cinayetler gibi dizilerde yer almıştır. 2018 yılından beri Tozkoparan dizisinde Sinan karakterini canlandırmaktadır. Şu anda da Tozkoparan İskender Gölge dizisinde aynı karaktere hayat vermektedir. Oyuncunun Kaan Kılınç isminde bir abisi bulunmaktadır. Cemrehan Karakaş 16 Haziran 1993 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 30 yaşındadır. İstanbul Bilgi Üniversitesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. 2018 yılında özellikle 4N1K İlk Aşk dizisinde canlandırdığı Oğuz Ünal karakteriyle tanınmıştır. Bundan önce ise Canım Babam, Sen Benimsin, Umutsuz Ev Kadınları gibi yapımlarda yer almıştır. Oyuncunun İrem Karakaş isminde bir kız kardeşi bulunmaktadır. Leya Kırşan 2008 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 15 yaşındadır.
İlk kez 2014 yılında ATV'de yayınlanan Hayat Yolunda dizisinde Ecem karakterini canlandırarak dizilerde oynamaya başlamıştır. 2015-2016 yıllarında Eve Dönüş dizisinde Elif karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Bunun dışında Maral En Güzel Hikayem, Adı Efsane, Payitaht Abdülhamit gibi yapımlarda da oynamıştır. Leya Kırşan bunların dışında birçok reklam filminde oynamıştır. 2017 yılında TRT1'de yayınlanan Payitaht Abdülhamit adlı dizide Şadiye Sultan karakterini canlandırmış ve dikkat çekmiştir. Şu anda Tozkoparan İskender Gölge dizisinin başrol oyuncusu olan Elif karakterini canlandırmaktadır. Güzel oyuncunun Alessia Kırşan isminde bir ablası bulunmaktadır. Ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Çağan Efe Ak, 6 Haziran 2007 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 16 yaşındadır. Çağan Efe Ak ilk defa reklam filmleriyle kamera karşısına geçmiştir. Ardından 2016 yılında Bir Gün Bir Çocuk sinema filminde Latif karakterini oynamıştır. 2018 yılında Deliler Fatih'in Fermanı'nda Suskun Çocuğu, 2019 yılında Ailecek Şaşkınız dizisinden Ferhat'ın küçüklüğünü canlandırmıştır. Özellikle 2016 yılında Muhteşem Yüzyıl Kösem dizisinde canlandırmış olduğu Şehzade Murat ve 2017 yılında İçeride dizisinde canlandırmış olduğu Sarp'ın küçüklüğüyle ünlenmiştir. Başarılı oyuncunun Mert Ege Ak isminde bir erkek kardeşi bulunmaktadır. Kardeşi de kendisi gibi oyuncudur. Sen Yaşamaya Bak filminde Can karakterini oynamıştır. Tuananaz Tiryaki 20 Ekim 2006 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 16 yaşındadır. Baba tarafından aslen Giresunludur. Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde drama ve oyunculuk eğitimleri almıştır. İlk rol aldığı dizi 2015 yılında Babacandır adlı dizi olmuştur. Ardından Gecenin Kraliçesi, Kalp Atışı, 2, Mehmet Bir Cihan Fatihi, Şahsiyet, Aşkın Saati gibi yapımlarda da oynamıştır. Özellikle Şahsiyet dizisinde canlandırmış olduğu genç Nevra karakteriyle ünlenmiştir. Başarılı oyuncunun bir erkek kardeşi bulunmaktadır. Deniz Erayvaz 23 Şubat 2009 İstanbul doğumludur. Şu anda 14 yaşındadır. İlk kez 2014 yılında Kocamın Ailesi dizisinde yer alarak oyunculuk kariyerine başlamıştır. 2015 yılında Acil Aşk Aranıyor dizisinde oynamıştır. 2015 yılında Düğün Dernek 2 Sünnet Sinema filminde Matias karakterini canlandırmıştır. Oyuncunun kardeşi bulunmamaktadır. Babası Türk, annesi Rus'tur. Alisa Sezen Sever 7 Temmuz 2006 İstanbul doğumludur. Şu anda 16 yaşındadır.
Layla Şirin Just Oyunculuk Ajansı'na bağlı olarak kariyerini sürdüren Alisa, bugüne kadar dizi ve reklam filmlerinde yer almıştır. Daha önce LC Waikiki İlkbahar Yaz koleksiyonunda oynamıştır. Çok küçük yaştayken kamera karşısına geçmiştir. Henüz 6 yaşında Hayatımın Rolü isimli dizide Cenat karakterini canlandırmıştır. Ardından Keşke Hiç Büyümeseydik, Evli ve Öfkeli, Kahireli Palas gibi yapımlarda da oynamıştır. Tek kardeşi olan oyuncu ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Berat Efe Parlar 14 Ekim 2004 İstanbul doğumludur. Şu anda 18 yaşındadır. Berat Efe Parlar oyunculuğa reklam filmleriyle başlamıştır. 2008 yılında oynadığı Melekler Korusun dizisiyle ilk dizi deneyimini yaşamıştır. 2016 yılında İftarlık Gazoz sinema filminde Cem Yılmaz'la birlikte başrol oynamıştır. Bu dizide Adem karakterini oynamıştır. Bunun dışında Mucize Doktor, Familya, Güldür Güldür Show, Poyraz Karayel, Kardeş Payı, Harem, Böyle Bitmesin, İşler Güçler, Kardeş Payı, Aşkın Saati, Can Dostlar, Afacanlar İş Başa Düştü, Gamonya Hayaller Ülkesi, Bücür, Deliler Fatih'in Fermanı, Bizim Köyün Şarkısı, Ailecek Şaşkınız, Siccin 2, Düğün Dernek gibi yapımlarda da oynamıştır. Tek kardeş olan oyuncunun geçtiğimiz yıllarda annesi hayatını kaybetmiştir. Babasıyla birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Dizinin bitmesini istemiyor ve tekrar televizyon kanalında yayınlanmasını istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.